Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Skyblock'un üzerindeyiz ve tamamen katman kayalarından oluşmuş bir Skyblock arkadaşlar ve daha önce arkadaşlar katman kayalarından oluşmuş bir küpün üzerinde, tek bloğun üzerinde hayatta kalmaya çalışmıştık ve onda gerçekten güzel sırları bularak başarılı olmuştuk. Bakalım bu katman kayasında da kolay bir şekilde hayatta kalabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın hepsi katman kayası ve şöyle hızlı bir şekilde şunun içinde de bir tane buz ve bir tane lav kovası var. Katman kayasını kırmadan hayatta kalabiliriz ama içinden bir tane blok da kırılıyor olabilir. Aynen, bunların içindekilerini deneyeceğiz. İlk önce şu ağacı bir deneyelim. Olamaz, katman kayasını değişti. Aha, elmas blok düştü. Oo, bunları bir kıralım bakalım. Samanımız oldu arkadaşlar. Katman kayalarından hediye eşyalar çıkıyor. Şans blok, bir dakika. Yemeğimiz artık var. Ama bizim ağacımız yok. Hayatta kalmaya bak. Portalımızı da açabileceğiz. Şuraya hemen bir portal. Evet, şimdi portal açabiliyoruz. Oyunu bitirmek için bütün malzemeleri toplayacağız. Şöyle hızlıca 1, 2, 3. Aynen. İçeride arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane. Şuraya bir tane blok koyacağız. 4'e tamamlayıp yükselteceğiz. Şuradan arkadaşlar şöyle bir tane. Şuradan da bir tane daha. Şunu kırabiliyor muyuz acaba elimizde? Bir tane daha deneyelim. Aha, zırh düştü. Çok iyi. Şurada da bir tane zırh daha düştü. Umarım hayatta kalabiliriz. Katman kayasıyla tamamen hayatta kalmak istiyorum ve yemeğimiz artık var arkadaşlar. Taş makinesi yaptığımız anda taşımız olacak. Ağacımız yok, obsidyenimiz var, yemeğimiz var. Şimdi dikkatli bir şekilde şu eşyaları tamamlayıp hayatta kalmayı tamamlayacağız. Şu ata eğer takınca kullanabiliyoruz. Artık bir tane de atımız var. Oo, madenlerimiz de geldi, tamamdır. Şimdi şu sandık kaybolur mu bilmiyorum. Üzerimizde durması daha iyi arkadaşlar. Eşyalar üzerimizde dursun, hiç kaybetmeyelim. Şunları bir açarsak. Cadı düş aşağıya. Tamamdır. Etimiz oldu. Altın bloğumuz oldu. Bir tane kaldı arkadaşlar. Aha, zırhlarımız oldu. Bir dakika, şimdi şunları giyindiğimiz anda kazmamız bir tane taştan kazmamız var ve tamamdır. Şimdi çok güzel ilerledik arkadaşlar ve üzerimize bir tane blok gelmedi. Aynen, şurası eksik kaldı. Buzu koymak istemiyorum. Lavı zaten koymayacağız. Saman bloğu yapamıyoruz. Çalışma masamız yok. Hayatta kalmamız için arkadaşlar hızlı bir şekilde şuna baksanıza, şuradan güzel bir eşyalar çıkartmamız gerekiyor. Oo, bal kabakları çıktı. Portal çalıştırsak orada toprak bulabiliriz belki. Aynen, gidip bir toprak aramaya gideceğiz. Şöyle hızlıca. Evet, 2, 3. 2 tane şuraya koyacağız. Şöyle de şurayı birleştireceğiz. Şimdi obsidyenle portal açtık ve bir tane obsidyen boşa çıktı. Buraya koysak oluyormuş zaten.
Aynen, koyalım gitsin. Şimdi buradan da geçemiyoruz çünkü çakmağımız yok. Katman kayasının üzerinde muhteşem başladık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yeşil atımız gitmiş. Aha, bir tane daha eğerimiz var. Şunu şuna takarsak bunu kullanmaya başlarız. Evet, şu atı atalım gitsin. Şunlar aşağıya düşsün, yer açılsın. Gidin buradan, zaten katman kayasının üzerinde hayatta kalmaya çalışıyorum burada ve işimiz zor. Şu anda katman kayalarından güzel eşyalar çıkartıyoruz ama katman kayaları bittiği anda hayatımız da biter arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmalıyız. Hiçbir işimize yaramayacak bir şey çıktı. Oo, atımız sıkışmış olabilir. Olamaz. Şurayı şöyle birazcık temizleyelim. Şu elması alsak aslında hayatta kalmamız birazcık daha güzel olabilir ve bir tane de çakmak bulsak şuraya girebilecek. O zaman da güzel olabilir. Aynen, şöyle kıralım. Aha, deri zırhlar çıktı. Büyü masası olması çok iyi arkadaşlar. Sandığa bakalım. Topraklar çıktı arkadaşlar ve iki tane de fidan çıktı. Şimdi hayatta kalmak için sandık hala varsa o zaman bir şuraya şöyle bir tane eşyalarımızı fullleyeceğiz. Zaten güzel eşyalar çıkarttık ama portal içinde bizim demir çıkartmamız gerekiyor. End geçit çerçevesinde çıkarsak çok iyi. Sadece sınırlı katman kayasıyla arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sandığın içine arkadaşlar şuradaki elmasları koymak istemiyorum. Tamamdır. Şuradan başka hiçbir şey koymayacağız. Şunu koyalım, şunu koyalım gitsin. Evet, yemeğimiz var. Açmaya devam. Katman kayası bitiyor arkadaşlar ve şu anda artık bir tane gördüğünüz gibi kazmamız ve bir tane de oltamız var. Çok iyi. Şu oyunu bitirmek için bir demir çıkarsak çok iyi aslında. Aha, demirimiz zaten üzerimizde var ki. Çalışma masamız yok ve çakmak taşı yok. Atlar, siz neden geri geldiniz? Gidin buradan. Aha. Kemik düştü. Olamaz, iskelet atlardan kemik düşüyor. Biz boşu boşuna. Bir dakika, bunları yok edeceğiz. Git buradan. Şimdi şu iskelet atları yok ettiğimiz anda kemiğin düşmesi çok iyi bir şey arkadaşlar. Evet, taş makinesi yapımına başlıyorum. Çünkü aha, kemik iki tane daha düştü. Evet, 9 tane. Şimdi bizim elimizde oyunun başında bir tane gördüğünüz gibi şu var. Şuraya bir tane taş makinesi yeri yapmak istiyorum. Aynen şöyle 1 2 3. Çekil buradan. Şurası da 4. Evet, 4 tane. Şunun aşağı tarafına şunları koyarsak. Şuradan gelsin şöyle. Hızlı bir şekilde bunu dizersek. Şuradan arkadaşlar su aşağıya düşeceğine göre şuraya buzu koyacağız. Şimdi buzun erimesi için lavı şuraya koyarsak erir mi? Aynen eridi. Şuraya da lavı koyacağız. Şimdi taş makinamız hazır. Kemik tozlarını da şuraya koyacağız. Evet. Olamaz, yanmasanız hemen yanıyorlar. Aynen, tohum çıktı mı?
Evet, hayatta kalmamız için bakın bir tane çıktı, iki tane. Olamaz, hemen yanıyor arkadaşlar. Şuraya şöyle birazcık daha koyalım tekrar. İskelet atlar durmadan çıkıyor, biz aşağıya atıyorduk. İskelet atlardan kemik düşüyormuş. İskelet atlardaki kemikler sayesinde kemik tozuyla tohum... Olamaz at, sen yanıyorsun. Git aşağıya. Tamamdır. Evet, kaç tane oldu, bu kadar yeter. Çapa yapacak malzememiz var mı arkadaşlar? Bizim çalışma masamız yok ki, çapa nasıl yapacağız? Bizim çapa çıkaracak çalışma masası neden çıkartamadık biz? Büyü masamız var, çalışma masamız yok. Evet, aha, ağaç fidanı biz bulduk. Aynen, biz neden uğraşıyoruz ki? Şurada bir tane ağaç fidanı bulmuştuk. Şunun büyümesini bekleyeceğiz. Evet, umarım büyür. Hatta bunu şöyle kenara dikelim, hızlı büyüsün. At git aşağıya. Bizim eğerimiz var mı? Şunun bir tanesini eğer giydirelim arkadaşlar. At zırhımız yok. Aynen, atı şuraya bir yere koyalım, aşağıya düşmesin. Şu ağacın büyümesini bekliyorum. Kemik tozumuz bizim var ki, şunu ver. Hiçbir işe yaramadı. Şu sandık yüzünden galiba. Şu sandığı buradan alalım gitsin. Sandık yüzünden büyümedi. Sandığı şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bizim hayatta kalmak için gördüğünüz gibi sadece katman kayasının üzerinde kalıyorduk ve katman kayasında eşyaların çıktığını gördük. Eşyaları çıkartıyoruz ama çok sınırlı bir eşya çıkartacağımız alan kaldığı için hayatta kalmayı yavaşlattım ve şu anda eşya toplamaya başladım. Hızlı bir şekilde eşyalarla hemen kendimizi bitireceğiz. Oyunu bitiremezsek yoksa katman kayaları bitip eşya çıkartamadığımız anda işimiz biter. Şu anda 4 tane çalışma masası yapabilecek gücümüze geldik. Şimdi çalışma masamız varsa her şeyimiz var. Aynen, şuraya koyalım. Şimdi çalışma masası sayesinde bir kere kazmamız zaten var. Biz ne yapacaktık kendimize arkadaşlar? Çubukla bir tane çapa yapacaktık. Şöyle hızlıca bir tane çapa yapacağız. Artık tarlamız da hazır. Gördüğünüz gibi şuraya iki tane şöyle koyarsak. Aynen, tarla hazır. Şurası yakmasın diye bu tarafa diktim. Toprağımız alanı artırdıkça, toprak çıktıkça işimize yarayacak. Şuraya bir tane daha koyarsak şöyle. Tamamdır, açalım. Umarım patlama bir şey çıkmaz çünkü... Olamaz. Olamaz, işim bitti, işim. Peşimi bıraksana, sen neden geliyorsun ha? Şunu aşağıya atmanın yöntemini bulursak. Oo. Arkadaşlar çapalayalım şurayı bir tane. Aynen, tarlayı dikelim. Şimdi samanlarla ekmeğimiz olduğuna göre bir yemek yiyelim. Şurada 64 tane buğdayımız olduğuna göre bunlarla 21 tane ekmek yaptık zaten. Tamamdır. Şimdi açmaya devam. Baltamız ve çapamız oldu. Az önce çapamız yoktu, şimdi çapamız da oldu. Ejderha yumurtası oldu. Olamaz. TNT patlatmayı son anda durdurdum. Şuna baksanıza, az kalsın TNT patlayacaktı ve hayatta kalmamız boşa gidecekti. Aç bunu. Umarım içinden güzel elmaslar çıkar. Oo!
Olamaz, boşluk oluştu. Portalımız boşa gitti ve şu anda elmasları kapmak için arkasından atladım ama. Evet, yünümüz var, yatak yapabilecek miyiz? Koyunlardan bir yatak yapmak için makas yapalım şöyle. Aynen. Makasımız hazır. Şimdi koyunlar gelin buraya. Şimdi bizim hangi renk yatağımız var? Sarı. Sarı koyun burada. Evet, şimdi şuradan kendimize yatak yapabileceğimiz çalışma masası malzemesi var mı? Var. 4 tane çalışma masası. Şunun at gitsin. Üzerimiz neden bu kadar doldu? Şu anda hayatta kalma malzemelerimiz bayağı fazla arkadaşlar. Kendimize elde ettiğimizleri dünyada kurmaya başlayacağız. Zaten ağaç yetiştirince tahtalarla genişlik yapmaya başlarız. 4 tane var. Kendimize şöyle bir tane yatak yapalım. Aynen, yatağımız hazır. Evet, yatak hazır. Şimdi sandığımız neredeydi? Sandık patlamada gitti mi? Bizim ağaç yetiştirmemiz gerekiyor. Şuraya bir tane 1, 2, 3, 4 tane ağaç dikeceğiz. Ağaçlarımız büyüdüğü anda arkadaşlar ağaçlarla inceltilmiş tahta yapıp alan genişletebileceğiz. Ağaçlar büyümeye başladılar. Şimdi şurada taş makinamız zaten duruyor. Tarlamızı yapmak için de buğday var. Bir tane de sandık yapsak olabilir. Zırhımız zaten var. Hayatta kalmamız için arkadaşlar katman kayasıyla gördüğünüz gibi tekrardan sırrı çözdük ve mükemmel eşyalar çıkartıyoruz. Şimdi at zırhına ihtiyacımız yok. Yumurtalara ihtiyacımız yok. Altınlara ihtiyacımız var. Yaya ihtiyacımız belki olabilir, alalım. Tohuma zaten ihtiyacımız olmaz. Şunu aç. Köylü sen ne yaptın? Olamaz. Cadı geldi. İşimiz şimdi bitti. Yıldırım çarpması hiç olamaz. Lavdan ağacımız yanmadan biz bir tane şuraya... Şu anda işimiz bitti. Git buradan. Ben hayatta kalmak istiyorum. Aha. Bunlar bize saldırmıyor. Çok iyi. Suya girersek zehir geçmez. Arkadaşlar. Sınırda kaldı. Şu ana kadar gördüğünüz gibi arkadaşlar katman kayasının üzerinde başlamıştık ve nasıl hayatta kalacağımızı bilmiyorduk ama katman kayalarını kırabiliyormuşuz ve içinden güzel eşyalar çıkıyor arkadaşlar. Oradaki eşyaları çıkartarak buradaki dünyayı bu tarafa kendimize yepyeni sıfırdan bir dünya kurmayı başardık. Şu anda canım yarım ama şuradan bir yemek yersek. Evet, gördüğünüz gibi ağacımız, yatağımız, çalışma masamız, taş makinamız, her şeyimiz var. Şu anda artık gerçek bir skyblock'a dönüştürdük ve hayatta kalmamız için hiçbir engel yok arkadaşlar. Ama sadece şurada katman kayalarından daha güzel eşyalar çıkar mı diye de merak ediyorum. Aynen, onu merak ettiğim için açmak istiyorum. Bakalım başımıza umarım kötü bir şey gelmez. Elmas kılıcı kaybettik. Şu sandığı bir almak istiyorum. Evet, bu sandığı alacağız. Kovamız da var. Şimdi bir tane de sandığımız olduğuna göre şuraya bir tane sandık koymak istiyorum. Burası da kalsın. Şurayı bir temizleyelim. Düş aşağıya.
Olamaz, siz bana mı saldırıyorsunuz ha? Gidin buradan. Evet. Olamaz, bunlar çok güçlü vuruyor arkadaşlar. Bizim zırhımız yok mu? Aynen, zırhımız var. Evet, Skyblock'umuzu kurtarmayı başardık ve artık hayatta kalmaya başlayabiliriz. Şimdi bizim şuradan hızlı bir şekilde şu ağaçları bir toplamamız gerekiyor. Evet, şu ağaçları bir alalım. Ağaçlarla artık alan genişletmesine başlayıp zombi evi yapımına başlayacağız. Zombi evinden eşyalar düşüreceğiz. Ve hızlı bir şekilde hayatta kalıp oyunu bitirmemiz en kolay olacak. Evet, fidanların hepsi aşağıya düştü. İki tane fidan. Şunları çevir. İnceltilmiş yap. Evet, şimdi bunları da dizmeye başladığımız anda alanımızı iyice genişleteceğiz. Tamamdır, alanı iyice genişlettiğimiz anda arkadaşlar çok güzel olacak ve muhteşem şekilde çok az bir tane daha eşya çıkartma hakkımız kaldı. Bakalım bunlardan güzel eşya çıkarsa daha da geliştiririz ama şu anda tam da ihtiyacımız artık yok. Çünkü çalışma masamız var, ağaç fidanımız var, taş makinamız var, suyumuz da var. Evet, şöyle dizebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde imkansız katman kayası Skyblock'un üzerinde başladık arkadaşlar ve en güzel şekilde eşyalar çıkartarak katman kayasının üzerinde kendimize yepyeni bir dünya kurmayı başardık ve gördüğünüz gibi artık daha da gelişeceğiz ve oyunu bitirmek için ilerlememiz gerekiyor. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.